Arkadaşlar merhaba. Bugün size her zamanki video konseptinden farklı bir video hazırladım. Daha önceki yaptığım tarih severler için beş tarih uygulaması gibi bir video olacak ama biraz daha farklısı. Bu videoda benim de takip ettiğim ve severek izlediğim tarih anlatan YouTube kanallarına bakacağız. Ve sizlere on tanesini önereceğim. Hazırsanız hadi bilgisayara geçelim. Evet, ilk kanalımız bu kanal falan diyormuşum. Değil. Bu kanal benim kanalım. Abone olmadıysanız hala sizde burada bir buton olacak abone ol diye. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Ücretli içerikler için katıl butonu var ama katıl butonunda yeteri kadar abone olmadığı için oraya hala özel içerikler yapamadım ama yapmayı düşünüyorum. Kendi kanalımı geçersek size bahsetmek istediğim ilk kanal Yakup Özev'in kanalı. Kendisinin bir Instagram hesabı var. Tarihi İstanbul diye. Çoğunlukla içeriklerini burada üretse de işte geçen yılın başında yanlış hatırlamıyorsam YouTube'a da içerik üretmeye başladı. Özellikle Instagram gezileri çektiği storyler çok eğlenceli ve çok bilgilendirici. Burada artık bu yaptığı gezileri geniş geniş videolar haline alıp paylaşıyor. Tabi YouTube algoritması her zaman geniş video izletmiyor insanlara. Çünkü insanlar yirmi sekiz, otuz, kırk, elli dakikalık videoları nispeten daha az izliyor. O yüzden burada çerezlik iki dakikalık, üç dakikalık videolar da var ve videoları gerçekten bilgi verici ve sizin kendi gözünüzden gezseniz nasıl gezerdiniz gibi videolar. O yüzden ilk tavsiyem Yakup Özev'in kanalı. İşte, e, Yakup'un dokuz yüz abonesi var. E, bizim abonemiz de şu an on bine yaklaşıyor ama yine de bu kanalı takip eden bu az kitlenin buraya da Yakup'a da takip etmesi en azından tarih severler için bilgi aktarımını, bilgi paylaşımını çoğaltır diye düşünüyorum. Hatta size bir de şöyle bir şey göstereyim. Burada Yakup'un bir de kitabı var. Yine Tarihi İstanbul Instagram adıyla bir kitap. Burada da işte Bizans gezi rehberi, yani İstanbul'daki Bizans yapılarını anlattığı bir rehber. Kitabı da almanızı öneririm. Hala kendi imzalı satıyor kitapları. Ee, isterseniz kitapçılara da sorabilirsiniz. Evet, ilk kanalımızı geçiyorum. İkinci kanalımız, ben bunları abone sayılarına göre sıraladım. Ee, ama herhangi bir sıra belirtmeksizin en çok ilginizi çeken kanalı takip edebilirsiniz. İşte bunlar Konu bütünlüğü olmaksızın işte gezi var, tarih var, araştırma var. İşte farklı farklı hangisi ilgisi, ilginizi çekerse girin. En azından abone olmasanız bile girin. Videoları izleyin. Hatta videolarda, yorumlarda benden de bahsedebilirsiniz. Böylelikle yeni yeni şeyler öğrenip, öğrenip YouTube'un bu altta kalan, dibinde kalan cevherlerine de ulaşmış olursunuz. İkinci kanalımız Gündeme Dair Her Şey kanalı. Daha doğrusu G D H Tarih, Gündeme Dair Her Şey Tarih kanalı. Şimdi şöyle, tarih kanalımızda tarih anlatıcımız, tarihçimiz Mehmet Dilbaz. Mehmet Dilbaz'ı televizyonlarda sıkça görebilirsiniz. Ee, özellikle yaptığı işte hazireler olsun, tarihi İstanbul e, paylaşımları olsun, geçmişte olup günümüzde olmayan ya da günümüzdeki eserlerin başına gelmiş olaylar olsun. Bunlar hakkında çok güzel videoları var ve bunlar hakkında bir sürü haberleri var. Bunları daha önce kendi kanalında paylaşıyordu. Ama şimdi gündeme dair her şey adı altında paylaşıyor. Ve bu kanalında hem gündeme dair her şey diye bir kanalı hem de bununla alakalı özel G D H Tarih diye bir kanalı var. İki kanalda abone olabilirsiniz. Burada yerine gidip haberler yapılıyor. Burada işte gördüğünüz gibi dünyanın tek cellat mezarlığı İstanbul'da gibi özel video serileri yapılıyor. İşte gizli tarih diye bir konsepti var. Burada işte bilinmeyen yönleriyle mesela Kıbrıs meselesi anlatılmış. Böyle tarihi meseleler de anlatılıyor. Ee, bu kanalda takip etmenizi şiddetle öneririm. Hatta yine buradaki işte kanal sahiplerinin özellikle kitapları da var. Ve bunları ben istifade ediyorum. Sizlere de söyleyeyim. İşte görün. Kaybolan tarihin peşinde. Instagram'da da yine kaybolan tarihin peşinde diye Twitter'da da yine e, aratarak bulabilirsiniz. İşte böyle örnek, videonun kısa bir örneği. İşte eskiden mezar taşına yaslanan bir çocuk vardı. Şimdi bu mezar taşı bizim şehrimizin içinde. Bunun fotoğraflanıp yayınlanması gibi e, bir sürü böyle enteresan olay var. Mesela burada da hemen kitaptan spoiler vereyim size bir sayfa. İşte Dolmabahçe Saray Tiyatrosu. İşte eskiden tiyatro varmış, nasılmış gibi e, ve neredeymiş gibi bilgiler içeriyor. Kitabı da çok güzel, kanalı da çok güzel. O yüzden kanalını ve kitabını takip etmenizi, almanızı, temin etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Mehmet Dilbaz'la alakalı bir sürü dediğim gibi kanalda içerik var. Bununla alakalı arama kısmına Mehmet Dilbaz yazmanız bile yeterli olur. G D H Tarih kanalına abone olmayı ve videonun altında benden selam göndermeyi de unutmayın. Bu da böyle güzel bir kanal.
Gördüğünüz gibi kanalların hem izleme sayıları, bizim kanalımız da böyle, hem abone sayıları düşük. O yüzden ne kadar çok izlenme, ne kadar çok abone, ne kadar çok beğeni kanalların öne çıkarmasını sağlıyor. O yüzden bizler videolarda sürekli işte beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın falan diyoruz. Çünkü bunlar algoritmayı harekete geçiriyor ve videoları daha fazla kişinin görmesini sağlıyor. Bu yüzden bunlar önemli. Bunları yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet. Üçüncü kanalımız biraz daha ben uzun şeyler izlemek istiyorum. Ben yoldayken kulaklığı takıp iki saat yolculuk yapıyorum. Yolculukta bir şeyler öğrenmek istiyorum. Ben sohbet havasında geçsin istiyorum. Ya da işte arka planda iş yaparken dönsün istiyorum diyenler için. bin bir İstanbul'da gerçekten bin bir farklı içerik var. Ee, şöyle Ahmet Faik Özbilge ve bin bir İstanbul ekibinin yaptığı bir kanal bu. Bu kanaldaki videolar uzun metrajlı. iki saat, üç saat konuşmalar ve muhabbet şeklinde. İşte Ahmet Hoca bir e, Zoom toplantısı ayarlıyor bir konu üzerine ve bu konular haftalık işte WhatsApp gruplarında falan yayınlanıyor. Girmek isterseniz siz de girebiliyorsunuz, katılabiliyorsunuz bu konuşmalara. E, bu konuşmalar canlıdan sonra da burada YouTube'da yayınlanıyor. Hatta işte yanlış hatırlamıyorsam Spotify'da falan da var. E, ama burada izlemek, görselleri görmek, hatta gidebiliyorsanız Ahmet Faik Özbilge bir rehber, e, Türkiye'nin sayılı rehberlerinden. E, gezilerine de gidebilir, gezilerinden de faydalanabilirsiniz. Burada da örnek veriyorum İttihat ve Terakki. Burada gördüğünüz işte kapak fotoğrafına, başlığa falan takılmayın. İttihat ve Terakki hakkında iki saat yirmi dakika boyunca uzmanlarla, bu konunun bilir kişileriyle beraber bir program yapılmış ve bu programı dinleyip siz de yeni şeyler öğrenebiliyorsunuz. Sadece bununla alakalı değil, işte Marrakeş çölünde, Marrakeş'ten çöllere Fas anlatılmış. İşte ne bileyim yapılan geziler anlatılmış. İşte özel konular anlatılmış. Mesela benim en çok faydalandığım Ayasofya'ydı. Ayasofya'nın işte camiye çevriliş döneminden önce neler olduğuyla alakalıydı. İşte bir güzel yanı da şu, anlatıcıların hepsinin, yani o Zoom toplantısına katılan insanların hepsinin konuyla ilgili insanlar olması ve anlatıcıların genelde bu konunun profesyoneller olması. O yüzden bin bir İstanbul kanalını da takip edebilir ve yorumlarla destekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üç bin abonesi var. Bu kanal üç bin gibi az bir abone hak etmiyor. Daha fazla insana erişmek gerekiyor. İşte sadece handikap şu, işte üç saat gibi, iki saat gibi sohbet olduğu için uzun videolar ama gerçekten bu sohbet sizi sarıyor.
Şimdi gelelim bir sonraki kanalımıza. Bir sonraki kanalımızın adı Lex History. İşte keşke benim aklıma gelseydi dediğim ve kıskandığım kanal adıyla benim birazcık saçlı halim ve gözlüklü halim arkadaşlar. Yine Mustafa Bozkurt da, kendisi aynı zamanda bir hukukçu, kendisi aynı zamanda bir tarihçi. Mustafa Bozkurt'un kanalı da keyifli bir tarih kanalı. Bu kanalda neler var? Zaten kapak fotoğraflarından <laughs> kanalın ne kadar keyifli olduğunu görebiliyorsunuz. Burada genelde konular ele alınıyor. Tarihi mevzular ele alınıyor. Ve bu tarihi mevzularda eğlenceli biraz. Yani merak edilen konular biraz. Mesela burada musikinin ne olduğuna bakarken birkaç video aşağı inip Hazreti İsa'nın yargılanmasına ya da birkaç video yukarı gidip burada pırasa yemeğine şahit olabilirsiniz. Böyle enteresan bir kanal. Ve gerçekten oturup keyifle izleyebileceğiniz kanallardan birisi. İşte bakın, bal kabaklı boşnak böreği tarifi ya da işte Konya gezisi. Burada genel olarak benim keyif aldığım şey şu. Açıyorum, izliyorum. Hem eğleniyorum hem de böyle aşırı evrak tarihi değil. Yani ben bir kitap okur gibi sıkılmıyorum burada. O yüzden bu tarz kanalları izlemek hoşuma gidiyor. Abonesi üç bin sekiz yüz seksen. İzlenmelerini görüyorsunuz. Neden ben işte sekiz bin, yedi bin sekiz yüz aboneyken böyle bir video yapıyorumun sebebi aslında bu. Bu izlenmelere ulaşmak, bu abonelere ulaşmak gerçekten çok zor. YouTube bir kanal açtığınızda, o kanala düzenli video yükleseniz de yüklemeseniz de sizi bu sayılara çok zor ulaştırıyor. Çünkü siz tarih anlatıyorsunuz. Çünkü siz bir şeyler anlatıyorsunuz ve insanlar bir şeyler dinlemek istemiyor. İnsanlar sadece ben YouTube'u açayım, boş boş işte güleyim, eğleneyim, işte birisi oyun oynasın arkada onu izleyeyim, kafama bir şey girmesin istiyorlar. Ama arada böyle kanallar da var. İşte bizler bunu yapmaya çalışıyoruz. İhtiyacı olan insanlara konuşmaya, dertleşmeye, bir şeyler öğrenmeye, farklı bakmaya ihtiyacı olan insanlara böyle bir pencere açmış oluyoruz. İşte Lex History kanalı da tam olarak böyle bir kanal. İzlemenizi ve yorumlarda kendinizi belli etmeyi tavsiye ediyorum. Bir sonraki kanalımız benim içimi acıtan bir kanal. Bunun gibi birkaç tane daha böyle kanal var. İşte abone sayıları gittikçe yükseliyor. Çok da yükselmeyecek, merak etmeyin. Çünkü gerçekten olabildiğince öne çıkarılması gerektiğini düşündüğüm kanalları aldım. Kanal şu yüzden içimi acıtıyor. Kendisi Profesör Doktor Vahdettin Engin. Kendisi bir tarih profesörü. Kendisinin bir tarih kanalı var ve birlikte işte Emel Engin'le birlikte Evimizde tarih diye oturarak gerçekte evinde kitaplığının önünde tarihi konuları anlatıyor. Tarihi konuları karşılıklı soru cevapmış gibi anlatıyor. Yani işte bir televizyon programı gibi bunu düşünebilirsiniz. Sunucu soruyor, işte hoca cevaplıyor gibi düşünebilirsiniz. Ev ortamında daha samimi ve merak ettiğiniz konuları soruyorsun. İlerleyen zamanlarda Vahdettin Hoca'nın durumu da müsait olursa biz de belki kanalında bir video çekebiliriz. Vahdettin Hoca'nın ve bu gibi hocaların, yani hem bu camiaya, tarih camiasına hem bilime katkı sağlamış hocaların kanallarının ileri gelmesi hem de yeterince rağbet görmemesi beni üzüyor. Türk futbolunda ilkler diye bir video yapılmış. Video on altı dakika. Karşılıklı soru cevap videosu ve bunların montajlanması var. İşte bunların yüklenmesi var. Bunların hepsi birer külfet. Ve Evimizde Tarih kanalının arkasında bilmem ne şirketi de yok. Diğer tüm kanallarda olduğu gibi. Ama işte yüz doksan beş izlenmiş. Çünkü niye? Tarih sevmiyoruz diye mi? Hayır, tarih seviyoruz. İşte yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin izlenen tarih kanalları var. Ama yeterince görmediğimiz için. Çünkü YouTube algoritması bize bunu göstermiyor. O yüzden beğenerek, abone olarak bu algoritmayı ve bu kanalı öne çıkartabilirsiniz. Hemen bir sonraki kanalıma geçiyorum. Bir sonraki önerim Yasin Karabacak. Yasin Karabacak kendisi profesyonel rehber. Rehberlerde şöyle bir olay var. Ben her ne kadar siz de tarihçisiniz desem de yok biz rehberiz diyorlar. İşte Ahmet Faik Özbilge de öyleydi. Yasin de İstanbul'un, Türkiye'nin sayılı rehberlerinden. Hatta gördüğünüz gibi Yasin Karabacak kitaplığı diyor. Burada göstereyim size. Yani bir rehberin dört tane kitabı işte burada monogramları anlattığı bir kitap. Bununla alakalı ben de size bir video yapacağım monogramlarla alakalı. İşte İstanbul'un surları. Yani şu çalışma inanılmaz güzel bir çalışma. İşte burada Ayasofya daha cami olmadan yayınlanan Ayasofya'nın bir rehber gözünden Ayasofya'nın bir ve ikisi. Şimdi bir sürü Ayasofya kitabı görebilirsiniz. Bir sürü Ayasofya videosu görebilirsiniz. Benim kanalda bile dört beş tane Ayasofya videosu var. Ama işte şunu göremezsiniz. İşte mihrap ve apsis mozaiğindeki Hazreti Meryem'in işte aynı anda mihrabın üstünde yazan işte ayetin içinde geçen kısımla ortak olduğunu kimse size söylemez. Ya da işte Hangi Serafim'in yüzünün açık olduğunu ya da buraya baktığımda böyle detayları kimse size söylemez ta ki Yasin'e kadar. Yasin'in böyle bir olayı var. Kendisi hem detaycı, yaptığı gezilerde çektiği fotoğraflarda da Instagram kanalından takip ederseniz yine göreceksiniz. Detay detay enteresan şeyler e, fark ediyor ve bunları da yayınlıyor. Eskiden daha uzun videoları varken şimdi konuşmadığı, sadece mekanın içini gezerek çektiği videoları var. İşte Pembe Camii'ye gitmiş ve etrafı gezmiş. Burada videolarda şunu göremezsiniz. Şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş, bu buradan gelmiş değil. Sadece arkanıza yaslanın ve mekanı izleyin, mekanı gözlemleyin. Ha, merak ettiğiniz şeyler varsa da yorumlarda yazın. Cevabını da elbette alırsınız. Çünkü o kadar çok video yüklüyor ki bakın bir gün önceden bakalım, iki saat önce, altı saat önce, on üç saat önce, bir gün önce, iki gün önce, iki gün önce. O kadar çok video yüklüyor ki bunların hepsini aynı anda seslendirme yapmak, hepsine montaj yapmak, hepsiyle etkileşimde bulunmak çok zor. Çünkü elinde çok fazla materyal var. Çünkü sürekli tarihle iç içe ve sürekli geziyor ve bunları da aktarıyor. Burada inanılmaz bir tarih arşivi var. Yani bu kanala hiçbir şey olmasa bile, hiçbir işte yorum yapmayayım, bilmem paylaşmayayım deseniz bile abone olmanızda şöyle bir fayda var. beş yıl sonra bu videolara baktığınızda şunu diyeceksiniz. Aa, buranın hali böyle miymiş? Ya da işte aa, burası eskiden böyleymiş. Çünkü burası bir tarih arşivi gerçekten. Ve ben de bu tarih arşivinden istifade ediyorum. Sizlerin de istifade etmesini isterim. O yüzden kanala abone olmayı ve dediğim gibi yorumlarda benden selam göndermeyi unutmayın. Bir sonraki kanalımız Kuzu Budu. Şimdi kanalın adı Kuzu Budu. Kuzuyu biliyorsunuz, Budu da biliyorsunuz. Çok severim kendisini. Muhtemelen siz de seversiniz. Hemen kanaldan bahsedeyim size. Kanal bir yemek kültür kanalı. Yemek tarih kanalı da diyebiliriz. Yemek kanalı. Ama sizin bildiğiniz yemek kanallarından değil. Hani dur bunu doğrayayım da içine biber atayım da falan kanallarından değil. Genelde ne nereden çıktı, nereden geldi, bizim kültürümüze nasıl yerleşti, Osmanlı'da nasıldı, şu an nasıl, başka kültürlerde nasıl? İşte yeni attığı videosuna bakın. Yarın ne yiyeceğiz, dünya nüfusu artıyor, yemek kalacak mı gibi yemek kültürü, yemek tarihi üzerine video yapan Kutsi Hoca'nın kanalı, Kutsi Akıllı'nın kanalı. Burada sucuğun tarihinden tutun da kahve nereden geldiğe kadar, kahve nasıl demlenirine kadar, tuz, baharat, hurma, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bunlar uzun videolarda oluyor. Bunlar short, kısa videolarda oluyor.
Ve aynı şekilde Kuzu Hoca'nın yine aynı adda, Kuzu adında Twitter hesabında da yayınlanıyor. Yani eskiden sadece tweetlerle takip ederdik. Şimdi bunlar videoya dönüştü ve videoda da çok güzel eserler olarak önümüze geliyorlar. İşte cetvelle lüfer, yani lüferin ne kadar olması gerektiğinden tutun da gıdada tağşişin e, ne olduğuna kadar. Yani yemekle alakalı aradığınız her şey burada. Ben bile bazen böyle takıldığım yerlerde ya şunu duydum ama şu yemeğin tarihiyle alakalı böyle duydum ama hocam sen ne diyorsun, var mı böyle bir şey dediğimde bana hemen pat diye şey diyebiliyor işte. Bilmem ne kitabının bilmem nesinde böyle bir ibare var ya da bu yalan çünkü şuradan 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 gelme gibi belgelere dayanarak bunları hemen ortaya koyabiliyor. Kanalın abonesi altı bin iki yüz ve izlenme sayılarını görüyorsunuz. Sürekli sürekli abone olun, beğenin demek istemiyorum. Ama gerçekten bu tarz kanallara abone olmanız, beğenmeniz, like atmanız gerekiyor. Bir, algoritmayı kandıracağız. Yapmamız gereken şey bu. Bizi daha da öne çıkarmasını istiyoruz çünkü. İki, insanlara biraz daha teşvik vereceğiz. Teşvik derken maddi bir teşvikten bahsetmiyorum. Teşvik demek şu demek. İşte ne kadar çok abone olursa, ne kadar çok izleyen olursa videoyu üreten için de bu abone ve izleyiciler için yeni bir video yapma isteği daha da çok oluyor. Eğer kanalınızda videolar hiç izlenmiyorsa, kanalınıza hiç abone gelmiyorsa sürekli sürekli her hafta video atmak insanı bir süre sonra yormaya başlıyor. Bu yüzden eğer içerikleri seviyorsanız bunu belirtmeniz ve abone olmanız gerçekten küçük içerik üreticileri için çok önemli. Zaten büyükler algoritmadan dolayı alıp başını gidiyor. İşte abone sayısı ne kadar azsa aslında o kadar çok destek ihtiyacı var. Geçelim yeni kanalımıza. Yeni kanalımızda yine bir doktor ve yine içimi acıtan kanallardan bir tanesi daha. Kendisi Doktor Aytaç Bozkuyu. Aytaç Hoca bir etnolog, işte tarihçi ve ben akademik tarih istiyorum, akademik evrak istiyorum, makale okumak istiyorum diyenler için tam kanalı. Aytaç Hoca'nın karşılıklı soru cevap yaptığı videolar var. Aytaç Hoca'nın kendi yaptığı sunumlardaki videoları var. Özel olarak çektiği videolar var ve özel olarak çektiği seriler var. Kültür tarihçisi olduğu için de işte Kürtler kimdir, Zazalar kimdir, Finler kimdir, Keltler kimdir, işte milletleri anlattığı, etnik kökenleri anlattığı videolar genelde ön planda oluyor. Burada Mısır tarihi gibi ve işte Mısır tabletleri gibi, Göbekli Tepe gibi değişik konulara değindiği videolar da var. Tabii bunlar da yine etnik köken videoları, etnik kökenlerle alakalı videolar. İşte Göbekli Tepe'nin sırlarıyla alakalı videoda işte sunum yapmış ve o sunumu anlatıyor.
Ee, bazı videolarında böyle sunumların arasında kesikler olabiliyor. Bu da tamamen programlarla alakalı. İşte Zoom programında ya da canlı yayın programında alırken orada katılanlara özel bazı şeyler de olduğu için. Bu kanalın da bana göre izleyicileri düşük ve gerçekten yüksek olması gerekiyor. Çünkü Aytaç Hoca'nın makaleleri benim en çok faydalandığım makalelerden diyebilirim. E, Aytaç Hoca'nın videoları gerçekten kitap gibi. Videoları izliyorsunuz, arada boşluk kalmıyor. Kalan boşlukları zaten kendisi de dolduruyor. Yine Instagram, Facebook gibi diğer kanallardan da Aytaç Hoca'yı takip edebilirsiniz. Evet, gelelim bir sonraki kanalımıza. Bir sonraki kanalımızın abonesi diğer kanallara göre nispeten daha yüksek. Ama yine bir yüz bin değil. Kültür Tarihi kanalı. Kültür Tarihi kanalı benim uzun zamandır takip ettiğim. Hani bu ikinci önerimde olduğu gibi, bin bir İstanbul önerisinde olduğu gibi işte aç bir saat iki saat arkada dönsün e, ve ben böyle hoş sohbet muhabbet dinleyeyim dediğiniz kanallardan. Cengiz Özdemir Hoca e, yönetiyor ve Ozan Hoca yönetiyor. Birlikte Kültür Tarih Sohbetleri diye bir program yapıyorlar. Bu program aynı zamanda Spotify'da da var. Bu program işte Twitter'da ve işte Medyascope T V'de de var. Burada bir konu belirleniyor ve o konunun profesyoneli bir insan çağrılıyor, bir profesyonel çağırıyor. Mesela Ceren Sungur Hoca'nın Sibirya'dan Balkanlara şamanlar ve cadılar üzerinde Ceren Sungur Hoca'dan dolayı bu program yapılmış. Ya da işte biraz daha böyle geri gidiyorum. Doktor Kahraman Şakul'la beraber Şehrin Kuşatması var. Ya da işte biraz daha aşağı gidiyorum. Emrah Safa Gürkan'la Ezbere Yaşayanlar, Emrah Safa Hoca'nın kitabı. Hatta bunu herkes bilir burada. Ezbere Yaşayanlar da buralarda bir yerde olması lazım. Biraz daha iniyorum. Burada gördüğünüz gibi bu bir tarih programı aslında. Sizin alışmış olduğunuz işte e, televizyon kanalında iki sunucu oturur, bir konuk gelir ya da bir sunucu oturur, birkaç konuk gelir. Onlar karşılıklı tarih sohbeti yapar konsepti burada devam ediyor. Ozan Hoca ile Cengiz Hoca birlikte kültür ve tarih konuşuyorlar. Dediğim gibi programlar bir saat ve bir saatin üzerinde. İster Spotify'da dinleyin, ister YouTube'da izleyin. YouTube'da izlemenizin şöyle bir faydası var. Burada yayınlanan görselleri falan da görüyorsunuz. Ya da mimiklerden, el hareketlerinden neler anlattıklarını daha kolay anlayabiliyorsunuz. Bu kanalın abonesi kırk bin olmasına rağmen yine benim gözüme az gelenlerden. Çünkü neçe böyle komik işler yapan, komik dediğim ironi olarak komik işler yapan insanların beş yüz altı yüz bin abonesi varken e, kültür tarih sohbetlerinin, kültür tarihinin daha fazla abonesi olmasını dilerdim. Kanal abonesi benden bile yüksek olsa da hala aranızda takip etmeyen varsa bu kanalı takip etmenizi de şiddetle öneriyorum. Evet, geçelim diğer kanalımıza. Yani onuncu son kanalımıza. onuncu kanalımız yine bir rehber ve tarihçi olan Ömer Kaptan'ın kanalı. Ömer Kaptan deyince işte kaptan bir zamir gibi geliyor ama Kaptan Ömer abinin soy ismi. Ömer abi bir rehber, profesyonel bir rehber ve Türkiye'nin her yerini, işte yine bu videoda olduğu gibi, bu videoda herhalde üçüncü rehberi anlatıyorum. Ee, Yasin ve işte Ahmet Faik Özbilge abinin olduğu gibi profesyonel bir rehber ve Türkiye'nin her yerini, hatta Türkiye'yi geçtim, çeşitli ülkeleri de gezip oradaki hikayeleri anlatıp bunları videolaştıran bir kanal. Kanalda işte Amasya'dan Diyarbakır'a, işte El Halil Habron kentinden işte ne bileyim şöyle videoya tıklayayım Ana, Ani harabelerine, böyle Türkiye'nin böyle Türkiye'nin dünyanın her yerinden bir şeyler bulabilirsiniz. Yani bir anda Trabzon Ayasofya'sında freskolar anlatılırken bir anda İstanbul Ayasofya'sında mozaikler anlatılabiliyor. Ya da bir anda bir çeşmenin üzerindeki kitabeler okunurken bir anda bir harabenin üzerindeki işte görseller anlatılıp hikayesi söylenebiliyor. Ömer Hoca biraz bu camiada meşhur. Televizyonlara da çıkıyor, gazetelere de çıkıyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam daha yeni Hürriyet Seyahat Gazetesi en iyi on seyyah kanalından biri seçmişti. O yüzden videoları gerçekten güzel, çerezlik, minik videolar da var. Minik dediğim dakika olarak küçük videolar da var. Büyük videolar da var. Eğlenceli okuduğu, kitap okuduğu, işte gezdiği, çoğunlukla gezi olmakla beraber işte bir sürü videosu var. E, hepsini tek tek izleseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz, inanın. Çünkü gerçekten Osmanlı ile alakalı, özellikle Osmanlı ile alakalı ya da farklı kültürlerle alakalı, aynı zamanda Osmanlı ile bağlantılı olarak işte Hristiyanlıkla, Yahudilikle, işte Süryanilikle falan gibi diğer kültürlerin, diğer dinlerin de bağlandığı çeşitli videoları var. Ve bu videolar çok hoş, çok akıcı. O yüzden Ömer Kaptan'ın da videolarını izlemeyi, kanalına da abone olmanızı tavsiye ediyorum. Kanalın abonesi şu an altmış bin. Bence yakın zamanda yüz bin olmalı ve bu tarz kaliteli tarih kanallarının da bir an önce bu eşikleri geçip daha çok, daha güzel içerikler üretmesi gerekiyor. Evet, size on tane sevdiğim, izlediğim ve sizin de izlemenizi istediğim tarih kanalı önerdim.
Bir tane de videoyu buraya kadar izleyenler için bonus kanal önereceğim. O da ben çağımızın Evliya Çelebi'si diyorum. Evliya Çelebi nasıl bir insandı? Böyle munzur, böyle eğlenceli, gezen, gezdiği yerlere not alan bir insandı. Fatih Koparan da on sekiz yaşında bir genç. Geziyor, eğleniyor. Evliya Çelebi gibi gezdiği yerleri yazmak yerine gezdiği yerleri video çekiyor. Videonun kapak fotoğrafları, başlıkları sizi yanıltmasın. Bunlar ne yazık ki YouTube'da izleyici çekebilmek için bazı zorunda kalınan taktikler ama gerçekten bir belgeselci gibi sizin gezip görebileceğiniz gözle çekilmiş ve montajlanmış videolar. Eğlenerek izliyorum. Sizin de bu kanalı eğlenerek izlemenizi tavsiye ederim. Şu an seksen beş bin abonesi var. Yakın zamanda da yüz bin olur diye tahmin ediyorum. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanalları bol bol izlemeyi ve bol bol desteklemeyi ihmal etmeyin. Siz ne kadar desteklerseniz, siz ne kadar izlerseniz diğer kanallardan ziyade bu kanallar o kadar algoritmayı yenip öne çıkacak ve o kadar daha çok kaliteli içerik üretmeye devam edecek. Ve belki de bir gün insanlar daha çok işte gülmeme challenge izlemek yerine bu tarz videolar izleyecekler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.